İş Sanat Gece Gündüz'ü sunar.
Kimse kıpırdamasın. Bu bir baskı.
O ne lan?
Ben ne zaman bu teşkilatla bir araya gelsem muhakkak başıma bir şey geliyor benim. Bu nedir ya? Hedef ben miyim Tayfun?
Bu kardeş.
Kim oğlum bunlar bizim yanımızda?
Kredisi bitmiş bir dostluğun limitini yükseltmeye gerek yok değil mi kardeş?
Sakin olalım. Kızım. Hocam sakin. Hocam. Hocam. Hocam.
Eğer siz olmasaydınız var ya. Kafamda başka şeyler var. Bir git.
Allah'ım sana şükürler olsun. Yürüyorum ayaktayım.
Sen zaten yürüyorsun. Problem ayaklarda değil ki.
Gece Gündüz'den merhaba. Haliç Kongre Merkezi'ndeyiz. Stüdyodan çıktık. İstanbul'un bu kış soğuğunda içimizi ısıtacak bir gelişme için buralara kadar geldik hepimiz. Zira bugün Kolpaçino filminin, bu serinin halkası, son halkası, dördüncü filmi, dört dörtlük filminin galası var ve çok değerli konuklarımızla beraberiz. Sayın Ali Çatalbaş, Şafak Sezer, Ömer Kurt ve Kubilay Penbeklioğlu'yla beraberiz. Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Siz de hoş geldiniz.
Biz de hoş geldik aynı şekilde. Yani dışarısı ayaz ama burada tatlı bir heyecan ve neşeli bir telaşe var.
Odunlar burada.
Onun da baş kahramanları burada.
Odunlar.
Şafak Bey, bu Tayfun ne işler açtı başımıza? iki bin dokuzdan beri biz bu çorabı bir türlü çözemedik. Bu halkada neler örüldü acaba başımıza?
Aslında Tayfun arabulucu da Sabri var. O var ya o.
Tabii, Aydemir Akbaş, Sabri abi, Dolapdereli Sabri. Şimdi bu çok uzun bir hikaye. iki bin dokuz yılında e, Kolpaçino e, bir komedi filmi olarak hayatımıza girdi. Fakat işte kaç yıl olmuş? on altı yılı geçme, on beş yıl ve e, yani bir fenomen aynı zamanda. Yani buradan bir sosyolojik analizler yapabiliriz, kültürel okumalar yapabiliriz ama burada neşe var, heyecan var ve gerilim var. Ve aslında bütün bu hikayeye, e, hikayeyi siz başlattınız Şafak Bey. Nasıl başladı bu macera?
Kendi ailemin hikayesini yazarken çıktı. Hani evi filmcilere kiraya vermek, karaoke partileri, oturduğumuz sitede kumarhanenin açılması, kayınbiraderimin çok böyle kağıt oyunlarıyla haşır neşir olması falan. Ki Ömer'in de ailesinde aynı şekilde.
Evet.
Sonra iş gayet ciddi yazılırken Aydemir abiyle beraber başka bir formata geçti. Sabri gelince <laughs> iddia oranı. <laughs> Sabri gelince artık gerisini oyuncu arkadaşlarım anlatsın.
Belki Tayfun'la başlayabiliriz.
Yani
Çünkü hikaye Tayfun'un bazı hınzırlıklarıyla başladı, değil mi?
Tayfun da aslında çıkış bulamamış biri. Yani aslında zavallı biri.
olmayan.
Olmayan biri, olmamış. Elbet bir gün bizim de çiçeklerimiz açacak diye bir hayal peşinde koşuyor. Gerçekçi de değil. Arkadaşlarını bir araya toplayıp onları birbirine kırdırıp aradan nasiplenmek istiyor. Tayfun'un hikayesi de bu. Ama genelde hayal kırıklığıyla sonuçlanıyor tabii.
Buradan komedi çıkmasın da ne çıksın? Buradan ya çok büyük bir dram çıkar ya da komedi çıkar. Aslında ikisi beraber çıkıyor, birbirini besliyor.
Evet, doğru, doğru.
Fakat Özgür'ün günahı ne? Bir taraftan onu da soralım tabii ki.
Evet, aslında arkadaşlıklarımızda kırılganlık var ama asıl hainler var arada. Yani o, o çok kin güden biri. Evet.
Bu, bu ihanetlerin çok özel bir yeri var bu <laughs> hikayede.
Mertay.
Mertay, Mertay e, her e, bölümde başka biriyle ortak olup Özgür'ü yok etme çabasında.
Kubilay Bey.
E, yani o yüzden asıl kolpacı, en büyük <laughs> kolpacı e, maalesef Mertay.
Aşık bana.
E, en büyük üç kağıdı açan Mertay aslında. E, içten içe herkesi Özgür'e düşman edip sonra Özgür'ün başına çorap örüyorum. E, bu bölüm şeyde de dört dörtlük Kolpaçino'da da bayağı şeyler yapıyoruz. Bu sefer başka biriyle e, geliyoruz ve Özgür'e planlarımız var. <laughs> Sonrası Allah kerim.
Yani zaten bu Özgür'ün başına gelenler ve bu planlar, yani dört dörtlükteyiz şu an ama sonrasında da herhalde bizi bir şeyler bekliyor olacak, değil mi?
Tabii.
Ee, şu dört dörtlük kısmı bir atlatalım sağ salim.
Film havada.
Peki şimdi Şafak Bey, yani sizlerin kariyerine baktığımda, hikayenize baktığımda biraz filmden çıkıp tabii ki sizler çok değerli komedi ustalarıyla çalıştınız ve literatürümüzü çok önemli komedi metinleriyle sanat hayatınıza başladınız. Size baktığımda e, yani Ankara Halk Tiyatrosu var, Ekin Tiyatrosu var, Aziz Nesin var.
Oo.
Yani Ali Bey siz keza orta oyuncular, Ferhan Şensoy,
Şehir tiyatroları, devlet tiyatroları.
şehir tiyatroları, devlet tiyatroları aynı şekilde. Yani şimdi komedi, şimdi size deseler ki işte bu ustaları sıraladık, Münir Özkul vesaire kimlerle çalıştınız? Onların temsil ettiği farklı bir komedi vardı. Ama devir değişti, Türkiye değişti, dünya değişti ve şimdi farklı bir komedi var. O zamanlar insanlar neye gülüyordu, şimdi nelere gülüyorlar acaba? Siz özellikle yani senaryosuyla bu filme, bu başarılı seriye can veren beyni olarak.
Yine para, yine para Ömer Bey. Yani biz burada paranın hikayesini anlatıyoruz. İşte parası çok olan Kamil ya da yani hiçbir vasfı olmayıp da sadece parasıyla arkadaşlık kuran, öyle diyeyim. Biz aslında burada yine parayı anlatıyoruz ama burada paranın pis tarafını tutmayacaksın diyoruz. Onların hikayesinde de fakirlik vardı. Neşeli günlerde ve küçücük bir şeyden sirke, limon. Yani küçücük bir, bir şeyden kıvılcımlar çıkıyordu. Burada da küçücük bir olaydan büyük kıvılcımlar çıkıyor. Aslında parayı anladı. Bütün hikaye, hikayelerde para geçiyor bizde yani. Benim Kurduğum bütün sistemin içerisindeki anahtar para. Eskiler de öyle ama şimdi teknoloji çoğaldı, nüfus arttı, insanların birbirlerine karşı sıkılganlıkları ya da insanların konuşurken yüzüne bakmaması, samimiyet, yani doksan dakika bir yere bir yere sokup da telefondan uzaklaştırabileceğim bir meslek seçmenin en zor yıllarını belki bizim şeyimiz yaşıyordur yani hani şu anda.
Tamam.
Yani eskiden çünkü sinema onlar için çok büyük bir eğlenceydi. Şimdi elinde zaplayıp geçiyor yani.
Galiba eskiden e, komedilerde küçük mutluluklar vardı. Yani küçük şeyden mutlu olan insanların komedisi vardı. Şimdiki şey sistem ayak uyduruyor maalesef şimdiki komedilerde. Burada biraz daha farklı yaklaşıyor komedi ama aslında e, yakaladığımız kesim yine halkın e, özü. O yüzden de zaten başarılı oluyor yaptığımız işler. E, bizim Kolpaçino'dan bahsediyorum. Halkın diliyle konuştuğunuz zaman halkı yakalamak çok kolay oluyor. Bizim filmin en önemli özelliği de bu. Halkı yakalaması.
Filmimizin yeni halk kahramanı.
Evet Ömer Bey, biraz yani bu, bu kahramanın başına neler geliyor ve siz burada o komediye acaba nasıl, ya o komedide ne buldunuz?
İşte yine mikrofonu eliyle e, şey yapıyor, alıyor.
Elinizle mi?
Elimle Şafak Bey, elimle.
Elimle.
Öncelikle ben teşekkür ediyorum size geldiğiniz için buraya kadar. Tabii
Özür dilerim. Yeni oyuncu olduğu için sürekli bana mesaj atıyor. Araba kokuları yapmışlar <laughs> elimle diyor. <laughs> Filmin es, eskiden böyle bir şey yok ama şimdi var. Yani bardakta tabak altı yapıyorlar falan. Tabii. Hani hedef ben miyim diye.
defter yapmışlar.
Sandviçimizi yaptılar.
Defter yapmış satıyorlar. Kırtasiyelerde satılıyor.
Defter yapmış satıyor.
Sandviçi mi yapıyor?
Sandviçimizi yaptılar.
Sandviçini yapıyor.
Evet.
Toz şey açıyorlar, dükkanı açıyorlar.
Evet.
Çok, çok gurur verici.
Sabri abi hamburger, e, Özgür sandviç falan diye. Evet.
Şahsıma ait olan hiçbir şeyle ilgili şey yapmadım ama böyle bahis ya da kötü niyetle kullanan insanlarla biraz böyle artık şey yapmanın zamanı geldi. Biraz kötüye gitmeye başladı sayfalar. Ama bunlar çok tatlı. Biz hiçbirinden ne telif ne bir şey, yani bana ait olan bir şeyi hiçbir şekilde yapmıyorum.
Evet.
Çünkü Ömer abinin o mutluluğu beni daha çok mutlu ediyor yani.
Evet.
Atıyor gece ikide, abi bak araba kokusu <laughs> yapmışlar diye.
Tabii az önce sizin de söylediğiniz gibi Kolpaçino'nun bütün mimarı Şafak abimiz. Gerçekten burada ona da çok teşekkür ediyoruz. E, sette de filmi çekerken de mesela sahnesi olmadığı halde gece gündüz sabah altılara yedilere kadar gelirdi bizimle monitörün arkasında beklerdi. Yani bütün her şey onun eseridir. Gerçekten buna yani çok teşekkür ediyoruz huzurunuza.
İnşallah güzel bir şey oldu. İnşallah seyirci de beğenir. Daha da güzel şeyler yazacağına, yapacağına eminim ben.
Gizli Yıldız'a bu konuşan abimiz filmin, evet.
Gizli yıldız, gizli, gerçekten gizli başrol dedikleri gibi hakikaten değil
Evet abi, evet.
Estağfurullah.
mi Ali Bey? Yani Ömer Bey de
Evet, ben de e, Ömer Bey'le olan sahnelerimizi çekerken gerçekten çok zorlandım.
ne açıdan?
Göz göze oynadığımız zaman çok zorlandım. Bir de yazılan espriler de, şimdi bir şey söylemiyoruz tabii bu konuda da.
Güldürüyor muydu sizi o yüzden mi?
Yani izledikten sonra Ömer Kurt'tan çok bahsedeceğiz, öyle zannediyorum.
Ya Ali abim garibim tiyatrodan böyle hep ne haber günaydın falan <laughs> garip bir setin içine düştü.
İzleyince anlayacağız zannediyorum.
En çok gülendir bu arada Kayan diyeyim yani hani sette.
Değil mi?
Her çekimde pardon abi arkadaşın oyuncu olduğunu kestiremedim. <laughs>
Fakat çok ekipteki ahengi ve sıcaklığı hissetmemek de mümkün değil. Yani biraz önce söyledik yani kış ayazı, kış gerçek yüzünü gösterdi ama burası sıcacık. Yani hem sizin şahsiyetinizden gelen bir sıcaklık o. Fakat bu akşam burada beş bin beş yüz seyirci ağırlanacak. Yani her galada görmeye alışık olmadığımız bir kalabalık. Yapımcı e, Polat Yağcı Bey de zannederim çok heyecanlıdır bu durumdan dolayı. Ve tabii ki yönetmen Kamil Çetin'i de e, anmadan geçmeyelim. Şimdi iki bin dokuz, sonra iki bin on iki zannederim ikinci film Bomba. E, sonra iki bin on altı e, de üçüncü devre ve şimdi dört dörtlük, yani dört seri ve biraz önce Şafak Bey çok güzel bir şey söyledi.
yedi yıl sonra, evet.
Teknoloji değişti bu arada, insanların tüketim alışkanlıkları değişti. Ama güzel bir şey girdi hayatımıza, böyle kült sahneler paylaşılıyor.
Evet.
Şimdi Kolpaçino'nun işte havuz sahnesi kim bilir kaç kez paylaşılmıştır. Kumar sahnesi kim bilir kaç kez paylaşılmıştır.
Altın kapılarımız kan oldu Tayfun.
Peki bu filmde Ömer Bey ne gibi sahneler sizce en çok paylaşılacak?
Yani. Bu arada çok onu ustamız burada, ustamızın yanında.
Söylenmez.
Ustam. <laughs>
Onu evet senaristimiz acaba onu...
Çok slogan var ama. Çok slogan var, evet.
Bizi bir iğneyle uyutuyorlar, ayıldığımızda çıplak kendisi. Onun o sahnesi çok güzel.
Pik sahne bu değil mi?
Ormanda, evet.
Sizin bir tahmininiz var mı Ali Bey?
Bence öyle. Bence öyle. Ve devamındaki kapıdan bir girişi var. Bunu birazdan izleyecek izleyicilerimiz.
E, bir dakika, kimi? Özgür'ün girişi mi?
Şey, Ömer Kurt'un.
Ve Mertay, Mertay'ın
Ömer Kurt'un girişi.
Kamil'in, evet, Kamil karakter.
hainlikleri gerçekten bu filmde bu kadar mı bir insanı gaza getirir bak ve yalancı. Yavaş yavaş çıkacak ortaya. Bence beşte Mertay'dan intikam alınır kesin.
E, artık zamanı geldi yani. Beşte alalım o intikamı.
Bir böbreği yok biliyorsunuz. Üçten böbrek gitti ya, onun kalp bile onun böbreği.
Benim kalbim.
Bak bizim en e, çekemediğimiz, zor çektiğimiz bir sahneydi.
Bir böbreği kaptırdı.
İkimiz de küvette ve gülmekten on kere falan artık.
Ha, Manuruk ailesi var bu filmde.
Evet.
Dünyanın en çirkin ailesi <laughs> var.
Öyle mi?
Manuruk ailesini getiriyor Kubilay.
Ve içi, <laughs> güzelleşelim kardeşim diyen biri ya.
Ya cezaevinden çıkan bize mendil lazım diyor. Mendil ne abi diyor. Kullan at çocuk diyor. Hani cinayet işlettireceğiz ama emniyete düştü mü okumayacak, sağlam olacak diyor. Bu da <laughs> mendili getiriyor.
Yani bunun gibi kim bilir ne sahneler var. İnternet, ya izledikten sonra bir de internette defalarca paylaşacağımızdan hiç şüphe yok ama söylediğiniz sahneyi unutmayacağız. Onu sonra teyitleşiriz beraber hangisi diye.
Manuruk ailesi.
Şimdi bununla beraber burada bir tabii omurga ekip var. Birbiriyle bu kadar uyumlu çalışan fakat çok değerli sürpriz sanatçılar da var. Şimdi Aydemir Akbaş'sız zaten bu seri düşünülemez, bir usta. Fakat Aydemir Akbaş deyince ister istemez aklınıza İbrahim Tatlıses de her zaman gelir. İbrahim Tatlıses var. Ee, başka hangi sürprizler var acaba?
Cengiz Kurtoğlu, Mehmet Ali Erbil, Serdar Ortaç, Sabah Tümer, Aşkım Kapışmak.
Serdar Ortaç, Sabah Tümer var zannediyorum.
İlk defa Evet.
Var aşkım.
Peki şimdi senaristi olarak, bu filmin beyni olarak sizi şaşırtan performanslar oldu mu bu sürpriz katılımlarda?
İbrahim abi sürpriz. Ya Ömer, Ta, Ali abi, Kubilay ben istisna. Hani biz zaten görevimizi yaptık ama İbrahim abi ilk defa bir komedi filminde oynuyor.
Evet.
Yıllarca o kendini sıktı ya yani yapmamak için. <laughs> Ya burada kendine dahi mizah yaptıracak hale geldi yani. Kendine mizah yaptıran e, e, insanı oynadı ki o o zaten yani komik olan ve doğal olan o yani. Hani kendiyle ke, e, kendiyle alay etti ve o çok komik sahneleri var orada.
Kendiyle dalga geçti.
O, o sahneyi kim yazdıysa yani evet. Birkaç kişinin emeği var senaryoda. Orası beni çok etkiledi. İbrahim abinin kendisiyle ilgili yap, espri yaptığı e, sahne.
Evet.
O çok etkileyiciydi.
Titanyum.
Senaristlerden mi geldi? Yani Şafak Bey ve ekibinden mi geldi yoksa İbrahim Bey'in kendi bulduğu bir espri miydi?
Evet. Yok. Bence bu yani.
Yok yok ben koydum onu da dedim ki abi hani söylesem üzülür müsün? Ayıp olur mu dedim hani falan. Yok. Ben önce Polat'a rica ettim. Polat bak şöyle bir şey yazdım hani ayıp olur mu diye. Çünkü İbrahim abi hani yani ne yapacağı belli o. <laughs> Bak İbo Show'larda o tadı veriyor ama sinemada vermedi bunu. Yani ilk defa sinemada tat. Hatta filmlerde de vermedi yani dizilerde.
Doğru.
Tetikçi Kemal bilmem ne, Fırat, Murat. Hep böyle başka bir tarafı göründü ama bunların genellikle yani o dram yapan insanların içerisinde hep bir komedi. Komedyenlerin içerisinde de hep böyle bir dram oynama hastalığı vardır.
Gerçekten öyle. Fakat zannederim güldürmek ağlatmaktan daha zor değil mi?
Ama ağlatan güldür, güldürmeyi oynadı mı hepsinden daha farklı oynar.
Tabii.
Çünkü biz hep ciddiyet istedik ya. Ömer abi, şimdi hani Ömer abimiz Sivas'ın ender güzelliklerinden bir tanesi abim benim. Ömer abim Ömer abi. Şimdi Ömer abinin üstüne bir şey daha koydum o olmuyor yani. Yani çıtası zaten var.
Ömer abi ben gördüğümde Ömer abi dedim ki ya iki, bu arada hepimizin yirmi beş otuz yıllık bir arkadaşlığı var.
Evet.
Ali abiyle on beş yıl, diğerleriyle yirmi. Kubilay abi zaten Ankara'dan ustamız. Ee, böyle herkes birbirini tanıyor. Ailece görüşüyoruz. Yaklaşık yirmi yıldır falan aileler birbirleriyle görüşüyor. yirmi dört saat beraberiz. Asosyal e, bir oyuncumuz hariç. Onu da böyle evet abi, evet abi.
Gerçekten mi?
Gelinlik kız gibi zorla çıkartırız.
Haklılar mı? Asosyal mi? Yani doğru mu bu yakıştırma?
Tamam, asosyalim de bütün asosyallerin bir yanlış anlaşılmışlığı var. Hani onu düzelteyim. Onlar der ki ya bizi pek şey yapmıyor galiba, bu uzak duruyor derler. Onlar antisosyal değil, asosyal yani.
Doğru. İkisini ayırmak lazım.
Ee, evet, doğru doğru yani.
Maz gelme, evet. Buralar yani onun,
Sevdiği halde gelmek istemeyebilir, görmek istemeyebilir ama o asosyal.
yani siz aynı ceketten giydiniz diye geldi. Yoksa
Biz evet böyle bir ortak noktam, ya benim de bir ortak noktam olsun bu güzel ekiple. Hepinize çok teşekkür ederiz Gece Gündüz ailesi olarak.
Biz teşekkür ederiz Ömer.
Kolpaçino'ya dilemeye gerek var mı bilmiyorum ama başarılar dileriz.
Hayır, mütevazı olamayacağız. Vallahi en iyi Kolpaçino'lardan biri geliyor.
Evet.
Ee, bomba yani hakikaten olağanüstü bir
Allah'ın izniyle
aynı
film geliyor.
inşallah.
yönetmenle çalıştık yine Kamil Çetin'le.
Evet.
Kamil Çetin'le
O da bizi tanıyor, biliyor. Yani senelerdir.
ve bunun simyası sizin kaleminizde zaten iki bin dokuzdan beri ve sizin değerli oyunculuklarınızda.
Tabii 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 tabii.
Başarılar diliyoruz. Hayırlı uğurlu olsun.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Ee, çok teşekkür ederiz bu akşam beraber olduğumuz için.
Ayağınıza sağlık.
Kolpaçino ekibinin neşesi ve heyecanı bu soğuk günde içimizi ısıttı. Şimdi içimizi ısıtacak bir paylaşımımız daha olacak. Bir isim söyleyeceğim. Bence hemen katılacaksınız bana. Hulusi Kentmen. Sinema ile devam edelim. Çünkü Türk sinemasının unutulmaz aktörlerinden Hulusi Kentmen'in torunu Melek Kentmen, Hulusi Baba ismini verdiği kitabında dedesinin sinema ve tiyatro yolculuğundan, anılarından, filmlerinden ve özel hayatından notlar paylaştı.
Hoş geldin bey.
Dışı sert, içi babacan rolleri,
Hoş geldiniz bey babacığım.
pala bıyıkları,
Eski mahpushanecilerden kaç kişi kovduk anam!
Röpteşambırıyla Türk sinemasının ustası, izleyicinin dedesi ve babası yerine koyduğu Hulusi Kentmen'i yirmi Aralık bin dokuz yüz doksan üçte kaybettik.
On sekiz sene evvel yapmıştık beşik kertmesini değil mi Atıf? Bak Allah'ın işine. Biz anasıyla birlikte Küçük Bey'i karşılamak için ta havaalanına kadar gidelim. Ne o? Küçük Bey uçakta uyuyakalmışmış.
Torun Melek Kentmen tam otuz yıl sonra sadece on yedi yaşında kaybettiği dedesini Hulusi Baba ismini verdiği kitapta anlattı. Kentmen kitabı hazırlarken kendisi için de yeni olan bilgiler öğrenmiş.
Doğduğum zamanlar dedemin en aktif olarak çalıştığı dönemlerdi. Kendimi bilmeye başladığı dönemlerde de okul telaşı girdi işin içine ve ben uyuduğum saatler ya dedem eve geliyordu. Kendi hayat hikayesi ve e, bilmediğim birçok şeyi. E, öncelikle ben mesela tiyatrodan sinemaya geçtiğini bu kitabı yazmaya başladıktan sonra öğrendim.
E, tiyatro ile ilgisi olduğunu bilmiyordum. E, günümüzde hala oynanan e, birçok tiyatro oyununun aslında o zamanki versiyonunda e, dedem oynamış bile. E, tabii ki e, bunları duymak beni hem hüzünlendirdi hem sevindirdi.
Kitapta Kentmen'in rol aldığı filmlerden, anlarının ve adının geçtiği kurum ve kişilerden, en önemlisi de özel hayatında nasıl biri olduğundan bahsediliyor.
Geç odana. Yoksa bir el ense daha çekerim, bir hafta yataktan kalkamazsın. Hadi.
Çok yönlü bir insandı. Onu belirtmek isterim. E, fotoğrafçı, e, bitkilerle alakası var. Onun haricinde e, kendi oturduğu evinin çizimini kendi yaptığını, tabii e, aynı zamanda böyle bir iç mimarlık gibi herhalde merakı da varmış. E, tamamıyla çizimi kendisine ait olan bir evde oturduğunu son günlerine kadar. Ailesine çok düşkündü. E, akşam yemeklerine, sabah kahvaltısına, özellikle ailenin bir arada olmasına çok dikkat ederdi.
Peki Hulusi Kentmen bütün bir ülkenin kalbinde nasıl böyle yer edinebildi?
Kendini oynadı. E, rol yapmadı. Gerçekten e, keşke imkanınız olsaydı, e, evdeki normal sosyal yaşantısını da görmüş olsaydınız. Filmlerde neyse ev yaşantısı da öyleydi. Dışarıdaki arkadaşlarıyla da öyleydi. E, ben küçücük çocuktum. E, dedemle dışarıya çıktığımda arkamızdan e, bir ordu gibi e, halkın geldiğini hatırlıyorum. E, onlarla sarılırdı, öpüşürdü, kibir yoktu. Onlardan biriydi. Bence sevilmesinin en büyük sebeplerinden biri bu.
Şimdi bir müzik haberiyle içinizi ısıtacağız ve veda edeceğiz. Lübnan asıllı Fransız trompetçi İbrahim Maluf yeni müzikal projesi Toma ile ülkemize geliyor. Sanatçı Star T V medya sponsorluğunda yirmi beş Mayıs Cumartesi akşamı Harbiye Açık Hava Tiyatrosu'nda hayranlarıyla buluşacak diyelim ve bu haberimizle gece gündüze veda edelim. Yeni günde görüşmek üzere.
Bugüne dek on yedi albüm yayınladı, bir Grammy adaylığı elde etti. Elvis Costello'dan Sting'e birçok müzisyenle farklı projelere imza attı. Dünyada ve Fransız müzik sahnesinde trompetin önde gelen isimleri arasında yer alıyor. Lübnan kökenli Fransız müzisyen İbrahim Maluf, yeni müzikal projesi T O M A ile İstanbul'a geliyor. Sanatçı yirmi beş Mayıs Cumartesi akşamı Harbiye Cemil Topuzlu Açık Hava Tiyatrosu'na konuk olacak.
Açılımı Michelangelo'nun trompetleri olan T O M A projesi, felsefi, tarihi ve müzikal açılardan dinleyicileri folklor ve modernliğin bir araya geldiği bir dünyaya götürüyor. Müzik kariyerine klasik müzik eğitimiyle başlayan İbrahim Maluf, henüz yirmi yaşındayken birçok uluslararası klasik müzik yarışmasını kazandı. iki binlerin başında pop, caz ve dünya müzik sahnelerinin önemli isimleri arasına giren virtüöz, yayımladığı birçok single ve albümle listelerin başında yer aldı. iki bin yediden bu yana yayımladığı sayısız albümde prodüktör, besteci ve aranjörlük gibi rolleri de üstlenen başarılı virtüöz, aynı zamanda birçok film müziği de besteledi.
İş Sanat Gece Gündüz'ü sundu.